Oyun severler, ben Mevlüt Kayan. Arkadaşlar yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Üçlü çekiliş turnuvası oynayacağız kardeşler bugün sizlerle. Buradaki ödüllerin bizim için ne kadar önemli olduğunu sizlere söylemiştik. on tane taş, jeton, iki bin beş yüz altın özellikle bu çok lazım kanka. Ve bir iki bin beş yüz altın daha. Bunlar bizim için önemli dostlar. Hesabı maxlamamız, kartları yükseltmemiz için. Bir önceki videoda altı bin kupa olduğumuz için gayet mutluyuz. altı bin kupanın üstlerinde oynayacağız hep beraber. altı yüz yetmiş abone olmuşuz. Bunun için de sizlere çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Çekilişli bir turnuva olduğu için sevinçliyim. Ben çekiliş turnuvaları daha çok seviyorum kanka. Evet. Babacım korumalar ver. Pupi. Rakibimiz Pupi'ymiş kanka. Dart Goblin Online. Babacım babacım. Şimdi reisin kıvılcım aldığını düşünürsek biz ne alalım? Biz gece cadısı alalım babacım. Elektro ejderi almam lazım. Büyük ihtimal kıvılcım aldı. Alev topu tabii ki. Bir de roket aldıysa vay halimize. Paketiz kanka. Köstebek oynayalım arkadaşlar. Ağır bir deste yapmadık. Güzel bir deste oldu. Bir de Barbar Variliği. Bir de Prens aldık mı? Aslında balıkçı alsak daha çok iş yapardı, evet. Ama biz Dart Goblin'i, korumalar, gece cadısı, elektro ejderi, alev topu, köstebek, Barbar Varili ve Prensli bir deste yaptık arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Umarım kazanırız. İki tane mağlubiyet yaptık bu arada. Çok erken mağlubiyetlerdi. Dart Goblin'i bir iki tık vurur diye attım. Evet. Atıcıyı aldığına göre acaba kıvılcımı almadı mı? Videonun başına like atarsanız da çok sevinirim kanka. Hemen araya sıkıştırayım. Hemen araya sıkıştırayım, gel buraya. Prens görevini yapsın kanka. Prens'i tank kart olarak aldık. Çünkü başka tank kartımız yok kankalar. Barbar Vali iş yapacaktır. Aynen Divine kanka. Güzel. Güzel. Prens Reis koş. Sen Dart Goblin'i soldan bir iki tık vur kanka. Nasılsa sağ tarafı korumak zorunda. Kuleye mi? Hadi be. Tamam. Valkyrie de orada eriyecek. Şu anlık her şey yolunda ama Mega Şövalye atıcı. Golem molem bir şeyler var mı sende? Kraliyet muraliyet var mı kanka? Bizim deste babalar gibi hızlı dönüyor arkadaşlar. O konuda sıkıntımız yok. Güzel deste almışız. Balıkçıyı da alsak iş yaparmış aslında. Ama Prens Reis'i tank kart olarak gördük. Güzel. Hep aynı taktikle gelerek ne yapacaksın merak etmiyor değilim kanka. Gene bir mega şövalye mi bırakacaksın? Yalnız kıvılcım alsa sıkıntı yaşarmışız. Elektro ejderhadan başka kıvılcım durduracak kart yok. Tam alev topluk bir ortam. Mükemmel bir ortam. Güzel.
İşte şimdi mega atarsa sıkıntı. Gel buraya. Sen de bana gel. Güzel. Barbar Vali Show. Tamam. Daha hasar almamışız da ilk hasarımızı alacağız. Hasar almayalım mı ya? Bedavadan prens attım. Hasar almayalım bakalım. Bir dakikanın altına düşene kadar hasar almayacağız. Ayı geliyor ayı. Ayı ayı. Adams. Gel buraya. Ayıyı biraz yoralım ya. Tamam, yarasalar halledecek kanka. Cellat orayı gördü, yarasalar. Koskoca megayı paket edecek. Güzel. Korumalar. Ulan hasar almadan bitirirsek var ya. Neyse Cello bir tane vurur kanka dondurduğu için. Yoksa onu da vuramazdın da. Neyse. Alev topu. Barbar Vali kankam. Seversin. Wow. Vay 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 vay. Şöyle bir korumalarım var. Arkasına bir prensim var. Bizde iksir bitmiyor abi. Vay be, mega zıpladı. Bravo. Bir de dondurdun ha. Alacağım lan kuleyi. Bir dondurmaya kule vermek istemiyoruz. Abi beş yüz doksan dörde kadar indirmiş bu arada. Gene bir alev topluluk ortamı hazırladık. bin, bin bir. Vay be, bin bir neymiş? Tamam, ayı ile gel. Vurma ha. Prens. Valkür vurma Valkür. Donduracaksın değil mi? Üçkağıtçı. Tamam, cellatı oradan attı. Biz buradan bir atak yaptık. Artık kazanmalıyız. Of be, tam önüne denk geldi ha. Şansa bak. Of, prens gidiyor sandım biliyor musunuz? Prens gidiyor ama. Ayı yetişti mi ayı? Dondurdu. Gitti orayı dondurdu abi. Vay be. Vallahi vay be ya. Çarpma. Alev topu gibi bir şey var mı senin, görmedim. Zehrim mi var, roketim mi var? Sende var var. Sende bir şey daha var. Ayı attığı için şuradan bir köstebek. Arkasına bir alev topu. Güzel. Vurun kanka kuleye. Kanka kuleye vurun. Buradan çevirelim şu maçı. seksen beş. Çarpmayı oraya attı. <laughs> Haha, iyi oyundu reis. Kupuya döşendik. Dans edelim. Vallahi iyi oyundu ha. Bir tane tank kartımızda kazanmayı bildik. Cellat, Valkür. Ayıya karşı kazandık kanka. yüz otuz dört bin altın, güzel, devam. Devam, iki mağlubiyet yaptık. Başka yok. Dondurma kullanmıyorum reis. Makalo gelmiş. Zehir. Havai fişekçi. Canımsın. Tabii ki oklar. Tabii ki prens. Her defasında değişik deste oluyor. Şimdi cadı alacağını varsayıyorum ben. Elektro ejderha.
Bir golemcilik yapmayalım mı kanka? Atıcı reis. Havadan kartımız yok bu arada. Bir elektro ejderha var. Bir de havai fişekçi havayı görür. Bakacağız. Balon malon olmasın da rakipte. Gerisi sıkıntı değil şu an. Havai fişekçi de bizde bir cadısı var. Golem bırakalım mı? Yok yok. Tamam. Fıçı gönderdim kanka. İskelet fıçısı sever misin? Of be, atıcıyı sev. Atıcıyı sev. Clashroyale devam ki. Baba atıcıya bak. Atıcıya bak, atıcıya. Atıcı şov yapıyor. Şov şov. Atıcı şov yapıyor, şov. Evet. Golem bu dakikalarda oynanmaz abi. Ne yapıyorsun dediğinizi duyar gibiyim kankalar. Ama biz oynarız. Yani neyle savunacağını merak ettiğim için artık. Şey yap, havai fişekçi canım. Ee, uçan makineyi görsen daha mı iyiydi be? Neyse. Heh, onu gör onu. Aferin sana. Atıcı halleder orayı. Sen onu gör. Aferin sana. Of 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 of. Güzel. Sadece bir golem bıraktık kanka. Ve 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 kaça kadar indirdin orayı? Canımsın. bin yüz doksan bir. Sadece bir golemle kanka bunlar. Güzel bir combo ile geliyorum. Bir tane vuracak mı? Güzel. Şimdi benim prensime bir şey at kanka. beş yüz kırk. Adam ben. Tamam. Atıcılık bir olay kalmadı. O yüzden atıcıyı bırakabiliriz. Koç bincisini atıcıyı ayırmıştım normalde kanka. O da vuramayacak. Güzel. Golem döngüsüyle kazandığımız bir maç olacak arkadaşlar. Makelo. Bir sürpriz kartı yoksa tabii. Evet evet evet. Zehirmen. Yazık oldu ya. Cadı Reis oralarda erirken şöyle bir Valkür bir tur dönsün, ikinciyi dönmesin kanka. Alev topu attı. Adamsın. Ho, yaşıyor lan o. Deli. Şey atacaksın. Merak ettim hatta ne atacağını ya. Tamam. yüz on iki kanka. Koç binicisi atacak. Her dediğimi de yaparmış. Allah. Golem attım ha. Şey ben golem attım. Makelo. Golem attım sağ tarafa. Vay be. Yaşlı cadıyı golemi tahmini bir saatte eritebilir kankalar. Tabii yanına Valkür atınca. Sadece golemle showman. Adamın hala bir inancı var be. Helal olsun. Allah size böyle inanç versin kanka. Hani belki demiş ya şu kuleyi alırım demiş ya.
Makelo'ya hiç zorlanmadan çatır çatır döşendik. Zehir de bedavadan attık buraya. Makelo'ya ne yapalım? Makelo'ya iksir golem yapalım. O da bir golem. <laughs> Golem, ben bu oyunu çok seviyorum. İşte bu. ikide iki. Kayıttayken kaybetmiyoruz kanka. Hemen şuradan jetonumuzu alalım. Sonra bir anahtarımız var. Güzel, devam edelim. Tabii ki büyücü kanka. Onu da cellat aldığını varsayım yaparsak. Kim gelmiş? Dark Diablo gelmiş. Sen tomruk alırsın, ben ok alayım. Sen mega alırsın kanka. İksir golem almak isterdim ya. İksir golemi lan. Farklılık olsun. Zehir mi alırsın, alev topu mu? Dondurma değil, roket. Dondurma isterken roket aldım. Bu desteğe tabii bir tank kartı lazım, o da prens. Güzel. Güzel güzel. Pekkanın olsun. Prenses son kartımızda babacığım iskeletler olsun. Hani oyalarız manasında. Şu anlık güzel. Burada kanka muhafızları aldım. Kalabalık kart iyidir. Tamam gel. Şuna bir zehir alev topu bir şey atar mısın? Şöyle iskeletlerle, bir iksirlik iskeletlerle bir savunma yapayım. Tamam. Şimdi bir tane golem. Normalde acele etmem ama. Aferin lan. Aferin lan. İstediğim her şeyi yapıyor ya. Bu da prensin şarjlanması anlamına gelir ve o prens döşenir kanka. İksirleri verdik biliyorum. Ama sıkıntı yok. iki bin on dörde kadar indirdik. Güzel bir şey atmıyor. Bu benim işime gelir. O da güzel.
Magic.
Magic. Biz bu oyunu kazanacağız. Oo, zehir varmış. Ölme büyücü. Adamsın büyücü. Büyücü yaşadı mı sıkıntı yok. Neden? Kardeşler, çünkü bu adam mega şövalyesini attı. Ve biz onu pişman edeceğiz. Şuradan bir prensesim var. Çok tatlı. Aynı döngüyle kazanabileceğiz diye umut ediyorum kanka. Tomruk da geldi. Tamam, şuraya bir oklar bırakalım kanka. Temiz oklar, temiz işler. Tamam. Döngümüz iksir golemi, arkasına prens. Neden? Çünkü rakibimizde mega şövalye var. Dur bakalım. Mega'yı bekliyorum kanka. Ha, o da olur. Attın yani. Olmaz diye bir şey yok. Büyücü, büyücü, büyücü. Önce savun, sonra kazan. Zehir. O büyücü orada paket olacak. Bakayım. Aferin lan büyücü. Son görevinde yaptı ha, adamsın.
Şuraya bir roket bırakmanın vakti geldi. Adamın roket hiçbir olayı yok kanka. Ayı bekliyorum. Ben bir sürü iksir attım. Ayı at. Ayı atmıyor. Ayıyı buraya sakladığına eminim. O zaman şimdi ayıyı gönderirsin kanka. Yani mantıken ayı atman lazım. Aferin sana. Aferin sana. Kim daha çok vuracak? Ben daha çok vuracağım değil mi? Büyücü inadına yaşa be. Yaşa be büyücü. Havadan kartımız yok ya. O sıkıntı. Ya buraya buraya gel. Bir iksirlik iskeletler şov yapar. Her yer kule oldu. Fark etmişsinizdir. Aferin lan Showtime, vurdurma da adamsın. Şu Tomruğu buraya doğru atarsa bizim işler olacak. Dur dur, sana bir tomruk attıracağım bir saniye. Evet. Evet. Şuraya bir oklar. Kankam. Şuraya bir korumalar. Savaş gidecek mu acaba ya? Gidecek mu gitmeyecek mi? bin yüz yirmi dokuza kadar indirmişiz kanka. Güzel haber. Oo, o da dokuz yüz altmışa kadar indirmiş. Vay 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 vay. Zehirlere boşuna dönülmemiş yani kardeş. Adamsın. Dur bedavadan vurmasın o zaman. Roketle şov yapacağız arkadaşlar. İnancımız var. Şöyle iyi geldin. İyi geldin. Pro geldin. İyi geldin. Oyuncu gibi geldin. Aferin sana. Bizi paket edebilirsin ha. Cane. Zıplamasın o. O zıplamasın. Çok vurur o ya. Ah be. İyi oyundu kanka. Gitti. İyi oyundu Preder. Dark Diablo. Üçüncü mağlubiyetimizde aldık kankalar. Son bir savaşta iki hakla bitirelim sonra. Yarın son iki hakkımızı kullanırız. Cadı. D J gelmiş. Fıçı. Roket. Barbar Varili. Helikopter. Bomba kulesi. Atak kartı var bize. Prens. Bir tane atak kartı. Binici. Resmen binici destesi yaptık D J'ye karşı. Galibiyetle bitirelim. İki hakkımız kalsın kanka. Orada Mega Şövalye'ye mağlup olduk ya. Inter Yanan klanından D J geldi. Kartları seçmiyor mu bu ya? Challenge mi yapıyorsun? Dıdıdıt, dıdıdıt, dıdıdıt. Yorumlarda tavsiye desteleri de bekliyorum arkadaşlar. Yazınız, oynayalım.
Bu kadar beklenirim be. Adamsın. D J. Çatır çatır D J'ye döşeneceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Çatır çatır kazanacağız.
Yay.
Y may bilmem ben. Y'ye roket atarım. üç iksire altı iksir babalar gibi. Oo, Tesla'yı çıkarttırdım ki. İşte bu. Ne yapacaksın lan binicime? Tesla'yı attın oraya. Bende de var bak. Ama atmam. Bak. Ha. İyi, doğru yere koymuşum kanka. Doğru yere koymuşum kanka. Uçan makine prensi geçme, tamam mı? Helikopter geçme prens, helikopter. Aferin. Zaten yetişemez. Hadi oğlum iskeletler.
Yay.
Aferin iskeletler. Halledin şunu orada. İndirin onu. Uçan makinecik. Ah uçan ah. Bedavadan hasar alacağız ya. Hemen aldığımız hasarı geri verelim. Kuleyi görmesin. Tamam. Tamam, test olur. Roketle D J'yi döşeniriz. Oğlum o daha çok vurmuş ya. Bir tane vur. Adamsın. Tamam tamam. Gel. Tek atak kartı acaba köstebek mi diyeceğin arkadaşlar? Ya bu maçı kazanacağız. Tesla'yı attın değil mi sen? Bu sefer doğru yere koymuş olsam mı diyecektim. Alev topu da attı. Cadıyı sevmiyor galiba. Şöyle girdiğim zaman hayatına D J. M C D J. Cadıcık hadi cadıcık. Hadi yetiş artık. Prens yalan olmasın orada cadı. Uçan makine vur. Bir daha vur. Sonra kuleye. Aferin uçan makine. bin altı yüz on altı bir of, gene roket atacağım ya. Dayanamıyorum şunlara. Tamam. Cadı sendeyim. Bu sefer doğru yere atmışım kanka. Gel buraya. Adamsın cadı. bin elli dört. Elektro yaptıralım şuna bir. Ya da Tesla'yı çıkarırsa biniciyle aferin lan. Ben konuşurken adam istediğimi yapıyor ya. Gene bir roket ama bu sefer fail bir roket değil. Bu sefer fail bir roket miydi acaba dedim. Senden ricam. Aferin lan. Elektro atar mısın? Güzel, süper, harika. Alev topu istiyorum. Alev topu at. At alev topunu. At.
Tamam. O zaman bir roket daha kanka. Alev topu nereye attı ya? Bak bir roketlik işin kaldı deme deme. Bir roketlik işin kaldı, acımam. Sende de var mı bir şeyler? Roket döndüğü an maç bizim kankalar. Haberiniz olsun. Şöyle bir defans. D J'yi yeniliyor muyuz? Yeniyoruz. Adam iyi oynadı be. Son, sonda iyi yaptı ama bizi yenemedi. Güzel oyundu. Bir mağlubiyet yaptık kanka. İstediğimiz yere geldik. Anahtarımızı aldık dostlar. Yarın da iki mağlubiyet hakkımız var. O zamana kadar şu iki bin beş yüz altın, hatta on beş taşı da aldık mı harika olacak kankalar. iki bin beş yüz altın ve on beş taş bizim için önemli. Hesabı maxlamamız lazım. Bizim klandan da İbrahim falan on tane yapmış. Güzel. Bravo İbrahim. Biz de on yapar mıyız acaba? Bakıp göreceğiz. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Sesim için özür dilerim. Biraz hasta olmuş olabilirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.